Evet. Yanlış açılan yeri okuyoruz. RAD suresinin 39. ayet-i kerimesi. Allah dilediğini siler, dilediğini de sabit bırakır. Bütün kitapların aslı onun yanındadır. Dilediğini siler, dilediğini de aslını bırakır. Yani Allah insanlar gibi kendini tekamül ettirir. İlk söylediğini sonra tekzip eder. Yok bu daha güzeldir der. Ondan sonra bunu doğrusunu yazar. Peki sen bunu böyle söylüyorsun. Şu ayeti hiç mi aklına getirip de bu ayetten Allah'tan utanmıyorsun? Biz evvelde ne diysek ahirde de odur. Ayet ya. Ve bu ayete göre sen bunu nasıl sildirdin de nasıl değiştirdin? Ya. Ayet bir şey. Bunlar ayet açıyorlar, ayet. Allah'ı sıfatlıyorlar. Allah'ın kitabını dileyen siler. Dileyen siler. Yakmıyorlar mı? Siliyorlar işte. Dileyen siler. Dileyen sabit bırakır. Dileyen de sahip çıkar. Ana kitap bütün kitapların aslı onun yanındadır. Bütün kitapların aslı burada. Dileyen siler, dileyen sahip çıkar. Bütün kitapların aslı Allah-u Teala'nın yanındadır. Öyleyse bütün kitapların aslını Allah-u Teala bize buraya gönderdiğine göre insan dizmesi yok mudur bunda? Yoktur. İnanmıyorum hocam. Ayet göster. Tamam. Ayet göstereceğim. Kur'an'ı biz indirdik. Kıyamete kadar bekçisi biziz. Onun tek bir harfinde ne tahrifat ne de tahrifat olur. Yani öyleyse indindeki Kur'an'ın aslı da buradadır. Evet. Sen nasıl yazıyorsun bunu böyle? Benim buram daralıyor. Çok şey söyleyeceğim ama insanlar kaldıramazlar. Oran daralıyor hakikaten.
Fakat insan öğretici olacak, kırıcı olmayacak. Bizim kırıcılığımız nefsini kırmayıp da hala batılı hakkın üzerine satanlaradır. Bilmeyenlere asla öğrenmesi için kırılmayız. Onlara gönül bile bırakmayız. Onları Allah için çok severiz. Çünkü kişi duymamış. Ama duyar da batılı hakka karşı müdafaa ederse ona da dayağı atarız. Bu durumda bu dayak elden değil, Hakkın kelamıyla. Ya yola gelir, kaderinde varsa. Bizim attığımız bu dayak, Hakk'ın kelamı, baharda rüzgarlar eser, çiçeklerin tomurcuklarını alır, diğer çiçeklerle dölleştirir. Meyvesini verdirir. İşte bizim tokat da böyledir. Attığımız tokat ya meyvesini verir veyahut da döllenmeyen bir tohum gibi kaybolur gider. Evet. Burada yanlış açılan yer şurasıdır. Allah dilediğini siler, dilediğini de sabit bırakır. Doğrusu ise Allah'ın kitabını dileyen siler. Dileyen efendim sabit bırakır. Bu ayeti kerimeyi böyle yanlış açtıklarından Rabbimizi birçok yönleriyle sıfatlamışlardır. Mesela Kur'an'da nes vardır derler. <laughs> Kur'an'da nes arası. Yanlış açılmış oldukları ayette şöyle söylemektedirler. Bir, Rabbimiz zaman içerisinde doğru yazdığının yanlış olduğunu görerek bazı kelamlarını siler ve kendine göre yine doğru yazar. İki, Rabbimiz gelecekte insanların ne yapacağını bilmediğinden zamana göre insanlarla hükmünü göndermiş olur. Üç, bu durumda Rabbimizin ayetlerini anlamadıklarından dolayı Kur'an'da nes vardır derler. Kafirle müşriki bir tutarlar. Kafirin ve müşrikin ne manaya geldiğini bilmezler. Kafir ehli Allah'ı yanlış da olsa bilir. Kafir ehli Allah'ı yanlış da olsa bilir. Müşrik ise Allah, kitap, peygamber tanımaz.
Rabbimiz müşriklerle evlenmeyin. Onlar sizi ateşe çağırır. Lakin kafirlerle evlenebilirsiniz buyurmaktadır. İşte kafirin ve müşriğin ne olduğunu ayırt edemeyen bu insanlar Kur'an meali yazarken Allah şu ayeti şu ayetle neshetti derler. Ehli kitap olan kafirle evlenebilir derler ve Rabbimizi sıfatlar. Ehli kitaptan Allah Teala evlenin der. Ehli kitaplarla. Çünkü onların içerisinde Müslüman olanlar var. Benim tanıdıklarım var. Müslüman olan. Bir tanesi, ismini söylemeyeceğim, Amerika'da Müslüman oldu. Birçok insanlar ehli kitaptan evlenildiği zaman Müslüman olanlar var. Bu ayetin doğrusu Allah'ın kitabını dileyen siler, dileyen sabit bırakır. Bu ayetin sonunda ayetin doğrusuyla açıldığında ayetin manası yerine oturmaktadır. Ayetin sonu şöyledir. Ana kitap bütün kitapların aslı onun yanındadır. Öyleyse Rabbimiz ayeti kerimesiyle şöyle buyurur. Kur'an'ı biz indirdik, kıyamete kadar bekçisi biziz dediğinde onun ne bir harfinde tahribat veya tahrifat yapılabilir. Bu durumda kitabın nesini Rabbimiz silecek, insanlarla madde karşılığında diğer kitaplarda Tevrat, Zebur ve İncil'de değişiklik yapmışlar ve bazı ayetleri silmişlerdir. Rabbimiz Kur'an-ı Kerim'de bütün kitapların aslının olduğunu bildirerek ana kitap, bütün kitapların aslı Rabbimizin yanındadır. Bu da levh-i mahfuzda mahfuzdur. Evet.